Allahu la ilahe illahu. Allah'tan başka ilah yoktur. Le yecma'annekum ila yevmil kıyame. Allah sizi kıyamet günü toplayacak. La raybe hiç şüphe yok. Ve men asdaku minallahi hadisa. Allah'ın kelamından, söz bakımından Allah'tan daha doğru kim vardır? Sen Allah'ın kelamını beğenmeyeceksin, Yunan felsefesini okuyup büyük adam olacaksın. Bu nasıl bir zıtlıktır ya? Şimdi çok mühim bir ayet. O da şu, Bismillah. Şehidallahu ennehu. Allah'ımız buyuruyor ki kullarım, buyuruyor Rabbi. Şehidallah, Allah olarak ben şahidim. La ilahe illahu, benden başka yerlerin, göklerin, kainatın, insanın, insu, cinnin, her şeyin efendim gücü, kuvveti, tasarrufu elinde tutan benim. Ben Allah olarak benden başka ilah yok. Vel melaike, iki, melekler de benim uluhiyetime, rububiyetime şahittir. Bak burası çok önemli. Ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Adaleti ayakta tutup, ahkamı diniyede dürüst olup, ilim ehli, ilim ehli demiyor sadece. İlim ehli ama İmam Rabbani'nin ifadesiyle ilim, amel, ihlas. İlim var, amel var, ihlas var, dinde samimiyet ve dürüstlük var. Bu kişi, Mevla buyuruyor ki böyle ulema, işte İmam Rabbaniler gibi, e, İmam-ı Şafiler gibi, İmam-ı Azamlar gibi, efendim büyük müçtehit ulemalar gibi, Şahin Nakşibendler gibi, kaimen bil kıst, ulul ilim değil işte. Onun için yani bilgi, Mevlana Hazretleri'nin ifadesiyle bilgi kişinin cehaletini giderir ama eşekliğini gidermez. Biraz acayip bir kelimedir bu. Yani bir insanın ham maddesi o ilme liyakati yoksa adam cahilliği gitmiş olabilir ama o ilmi mücehhez ol- olmamışsa, edep, ahlak, iffet sahibi değilse o bir işe yaramıyor. Allah bizlere ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Şu bilinmelidir ki kıyamet üç kısımdır. Birincisi küçük kıyamet, kişinin kendi ölümü. Nasrettin Hoca'nın hikayesi. Nasrettin Hoca dedi kıyamet ne zaman kopacak? Vallahi dedi hanım öldü küçük kıyamet, ben öldüm büyük kıyamet, gerisini bilmem dedi. Şimdi küçük kıyamet kişinin kendi ölümü. Men mate fakat mate kıyametuhu. Ölen kendi kıyameti kopmuştur. Bir de orta kıyamet vardır. Bu da birinci üfürüş. Üfürüldüğü zaman zaten iki defa üfürme olacak İsrafil Aleyhisselam. Bir üfürdüğü zaman bütün her şey yok olacak. Bir de büyük kıyamet nefai sani. E o da efendim cesetler kaldırılacak ve mahşer hesabı kurulacak. Allah mahkeme-i kübrada, mahşerde hesabı kolay olanlardan eylesin. Son nefeste iman, cennetini, cemalini nasip eylesin.